Sevgili dostlar merhabalar. S&P AFS Tanıtım Turu bölüm 3 ile karşınızdayız. Malumunuz birinci bölümde bir girizgah yapıp bu videoları niye çektiğimizi anlattık. İkinci bölümde efsane banyo fanı serisini sizlere tanıttık. Şimdi üçüncü bölümde de S&P AFS'nin uzman olduğu, konusunda çok yetkin olduğu otopark havalandırması ile karşınızdayız. Yanımda bugün Ozan Kaya arkadaşımız var, makine mühendisi, satış temsilcimiz. Konusunda gayet hakim bir arkadaşımız. Showroom'umuzun bu kısmını gördüğünüz üzere bir otopark kesitin yaptık burada. Otoparktan bir kesit aldık ve burada bu otopark havalandırmasının bütün parametreleriyle sizlere anlatmış olacak Ozan arkadaşımız. Tabii bu otoparklarda otomasyon meselesi çok önemli. Normal havalandırması var. Bunun karbon monoksit havalandırması, bir de yangın özelliğimiz var. Mutlaka bir otomasyon sistemi var. Burada biz bir otomasyon sistemimiz de var. Ozan arkadaşımız sizlere az sonra bu sistemin nasıl çalıştığını, normal günlük havalandırmada nasıl çalıştığını, yangın modunda nasıl çalıştığını, taze havasını, duman tahliyesini, jet fanını, aksiyel jet fanını, radyal jet fanını detaylarıyla size anlatmış olacak. Ben sözü Ozan'a bırakacağım. Çünkü işin uzmanı kendisi. O size detaylarıyla anlatacak. Hatta burada güzel duman makinesi getirmiş. Oradan duman çıkarıp dumanın tahliyesini de size gösterecek. Bir sonraki videomuza böyle bir ipucu olsun diye de size bir spoiler vereyim. Hemen şu sol tarafta görmüş olduğunuz sessiz odamız var. Burada bizim sessiz fanlarımız ve akustik izoleli flexlerimiz. Burada bir sessiz odamız var. Bir sonraki videomuzu da bu sessiz odamızı tanıtarak yapacağız. Teşekkür ediyorum hepinize. Sözü ben Ozan'a veriyorum. Ozan, mikrofonu şöyle takıyorum sana. Haydi kolay gelsin, sağlıcakla kalın.
Teşekkürler Zahit Bey, çok sağ olun. Merhaba, ben Ozan Kaya. S&P AFS havalandırma sistemlerinde satış mühendisi olarak görev yapmaktayım. Az önce Zahit Bey'in de belirttiği üzere bugün sizlere showroom'umuzdaki demo üzerinden kapalı otoparklarda jet fan sistemi ile nasıl duman tahliyesi yapılır bunu göstermek istiyoruz. Bizim showroom'umuzdaki sistemde iki katlı bir otopark demosu mevcut. Bu katlarda iki farklı jet fan göstermek istedik sizlere. Üst kattaki jet fanımız radyal bir jet fan, alt kattaki jet fanımız ise aksiyel bir jet fan. Radyal jet fanı nerelerde kullanıyoruz? Her projede yeterli kot yüksekliği mesafesi olmuyor. Bizler de böyle projelerde daha az yer kaplaması açısından radyal jet fanı kullanıyoruz. Tabii radyal jet fanın da kendine has dezavantajları var. Çünkü aksiyel cihazın önünde ve arkasında susturucu var. Yani konfor havalandırması istendiğinde tabii sessizlik önemli olduğu için genellikle aksiyel jet fan kullanmayı tercih ediyoruz. Zorda kaldığımız durumlarda ise radyal jet fan kullanıyoruz. Sistemimizin 4 temel bileşeni var. Size bu 4 temel bileşenden bahsetmek istiyorum. Öncelikle taze hava cihazları diyebiliriz bir numara için. Taze hava cihazları otoparka dışarıdan taze hava sağlarlar.
Fakat her projede bunu aksiyel taze hava cihazlarıyla yapmak zorunda değilsiniz. Bizim buradaki otoparkımızda da taze havanın doğal olarak damperler içerisinden ortama girdiğini görebiliyorsunuz. Daha sonrasında tabii ki jet fanlar diyeceğiz. Jet fanlarda otoparkın içerisinde havayı birbirlerine iterek havayı istenen noktaya, yani içerideki havanın tahliye edilmesi gereken noktaya iletilmesini sağlar. Bizim burada taze hava şaftımız burada. Jet fanlarımız buradan aldığı havayı şuraya doğru duman tahliye cihazının olduğu noktaya itecek. Duman tahliye cihazının olduğu yerde bir şaft görüyorsunuz. Bu şaft otoparkın havalandırması için havanın önce şafta atılması, daha sonra şafttan da duman tahliye cihazının bu havayı dışarı atması gerekmekte. Dördüncü olarak ise otomasyon sistemimizden bahsedebiliriz. Duman tahliye sistemi içerisinde kullanılan sensörler yardımıyla otomasyona bazı bilgiler gider. Sizin daha önceden otomasyona verdiğiniz senaryo ile, yüklediğiniz senaryo ile sistem çalışmaya başlar. Bu sistem günlük havalandırmada karbon monoksit tahliyesi yapar. Yani otoparktaki konfor için, araçların egzozlarından çıkan gazların tahliyesi için belirli bir yükte tam kapasite olmadan çalışma yaparlar. Bunu karbon monoksit sensörleri şöyle göstereyim size. Karbon monoksit sensörleriyle otomasyon panosuna bilgi verilerek içerideki kirli havanın dışarı atılması sağlanır. Herhangi bir yangın durumunda ise yangın sensörleriyle otomasyona bilgi verilir. Sistem yangın modunda çalışmaya başlayarak dumanı dışarı atar. Şimdi biz neden kanallı sistemler yerine jet fanlı duman tahliye sistemi kullanmayı tercih ediyoruz? Jet fanlı tahliye sisteminin kanallı sisteme göre bazı avantajları mevcut. Bunlardan bir tanesi geleneksel kanallı sistemlerin binaya yüklemiş olduğu statik yük. Jet fanlı sistemde kanal mevcut olmadığı için binaya çok fazla bir statik yük binmemiş oluyor. Onun dışında elektrik tüketimi olarak jet fan sistemi kanallı sistemlerden daha verimli sistemlerdir. Ve jet fan sistemleri üzerinde yapılan CFD'ler ve sonuçları analiz edildiğinde jet fanlı sistemin daha homojen bir duman tahliyesi yaptığı gözlemlenmiş ve raporlanmıştır. Şimdi sizlere bir duman makinasıyla sistemin içerisine, otoparkın içerisine duman basarak sistemin nasıl çalıştığını, dumanın nasıl tahliye edildiğini, bu esnada damperlerin nasıl davrandığını göstermek istiyorum. Öncelikle biraz duman basalım. Biraz daha duman dolmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi manuel olarak sisteme yangın çıkmış gibi bir kontak veriyorum. Dumanın nasıl tahliye edildiğini görüyorsunuz.
Şimdi yangının olmadığı kattaki damperin kapandığını göstermek istiyorum. Şimdi birinci katta herhangi bir şey olmadığı için, bir yangın durumu olmadığı için birinci kattaki damper kapanarak duman tahliye cihazımızın bütün gücünü tam yükte yangının olduğu kata vermesi sağlanıyor. Gördüğünüz gibi alt kattaki damper tamamen kapandı. Fakat üst kattaki damper açık. Yangın alarm sistemleri çalışıyor. Sistem dumanı tahliye ediyor. Bugün sizlere anlatmak istediklerimiz bu kadardı. Bu sistemi daha detaylı inceleyebilmek ve diğer demolarımızı, diğer ürünlerimizi yerinde görmek için sizleri showroom'umuza bekliyoruz. Daha detaylı bilgi için satış temsilcilerimizi arayabilir, bizlere mail atabilir ve showroom'umuzu yerinde ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.